Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni emanet oyuncularından özel videolarla yine sizlerle beraberim. Muhteşem, başarılı, en özel, en güzel kareleri her zaman sizler için bölüşen Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.